Merhaba arkadaşlar. Aşk Hikayesi kanalıma hoş geldiniz. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Türkiye'nin en çok izlenen dizileri sırasında olan Emanet'in başrol oyuncuları olan Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan birbirinden güzel kareleri sizler için topladım arkadaşlar. Kameramanlara yakalanan Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu kameramanlara röportaj verdi. Siz de diziyle ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Güle güle arkadaşlar. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.